Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı, ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere kamera sistemi adaptörü arızasından bahsedeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bu videomuzun konusu da kamera sistemi adaptör arızası. Arkadaşlar, güvenlik kameralarında D C on iki volt adaptörler kullanılır. Kamera beslemeleri on iki volt adaptörle yapılır. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, sistemde kullanılacak kamera sayısına göre bir adaptör seçilmeli. Önümde görmüş olduğunuz on iki volt beş amper plastik kasa bir kamera besleme adaptörü ya da burada görmüş olduğunuz on iki volt on amper bir güvenlik kamerası besleme adaptörü. D V R kayıt cihazımızın bu adaptörlerinin üzerinde kırmızı ışık ya da yeşil ışık bulunur. Kamera besleme adaptörü çalışıyor ise bu ışıkları yanar. Ama biz ekstra durumlarda adaptörünün ışığının yanıp da çıkış voltajı vermediğini de gördük. Işık, sadece ışığa bakarak adaptörün sağlam olup olmadığını belirlemek yanlış olur. Burada yapmamız gereken bizim teknik servis olarak kamera besleme adaptörünün çıkış voltajını ölçü aletiyle ölçmektir. En doğru çözümü bu verir. Ama sizin elinizde ölçü aleti yok ise bakmanız gereken ilk nokta, kamera sisteminde adaptörün üzerindeki ışık yanıyor mu? İkinci noktamızda adaptörün fişi takılı mı? Evet, bazı servislerde bunu gördük. Maalesef yanlışlıkla kamera besleme adaptörünün fişi çekiliyor. Kullanıcı bunun farkında değil, farklı bir ürünün adaptörünün fişini çektiğini sanıyor. Ama aslında kamera sisteminin adaptörünü çekiyor. Kamera sisteminin ekranına da eğer monitör bağlı değilse anlık olarak bunu fark edemiyor. Böyle bir durumda ne yapacağız? Adaptörün ışığı yanıyor mu, yanmıyor mu? Fişi takılı mı, değil mi? Fişi takılı, adaptörün ışığı yanmıyor ise adaptörümüz arızalanmış demektir. Fişi takılı, adaptörün ışığı yanıyor. Böyle bir durumda ölçü aletiyle bakmamız gerekiyor ya da ölçü aletimiz yok ise yerine yeni bir adaptör takıp kamera sisteminin görüntüleri geldi mi gelmedi mi kontrol etmemiz gerekiyor. Kamera sistemi adaptör arızasında sisteme bağlı bütün kamera görüntüleri gider arkadaşlar. Adaptör arızasını böyle anlarız. Eğer sisteme bağlı yedi tane kameranız var, hiçbiri çalışmıyor ise bilin ki kamera sisteminin besleme adaptöründe bir arıza oluşmuştur. Çözüm olarak bu adaptörün değişmesi gerekir. Eğer garanti kapsamındaysa satın aldığınız yerden değiştirmelisiniz. Garanti kapsamında değil ise yaptırmak astarı yüzünü geçecek, tamir ettirmek. Bundan dolayı yeni bir adaptör ile sistemi tekrar devreye alabilirsiniz.
Bu videomuzda sizlere kamera sistemi adaptör arızasından bahsettik. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın.